Merhaba, sizin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün elimizdeki e, çeşitli kaynaklara, yani raporlara, sızdırılan belgelere ve tabii ki tanıklıklara bakarak Uygur diasporasının Çin'in Doğu Türkistan'daki baskılarına karşı küresel mücadelesinde ne gibi yollar izleyebileceğini konuşacağız.
Evet.
Bu kaynaklar bölgedeki durumu işte toplama kampları, zorla çalıştırma, kültürel asimilasyon gibi şeylerle bayağı ciddi bir şekilde, hatta soykırım boyutuyla tanımlıyor.
Kesinlikle. Tanımlama bu yönde.
Ama şunu da ekliyorlar, Çin'in o küresel gücü bu durumun vahametinin tam olarak anlaşılmasının önünde büyük bir engel.
Evet, evet. Tam da bu noktada işte incelediğimiz materyaller diasporanın rolünün ne kadar haya, ne kadar hayati olduğunun altını çiziyor.
Hı hı.
Bu yani sadece yaşananları dünyaya duyurmakla ilgili bir şey değil aslında. Analizler, Uygur topluluklarının nasıl daha organize, daha stratejik, yani sonuç alıcı bir küresel iletişim yürütebileceğine dair bayağı somut adımlar öneriyor. Adeta bir yol haritası gibi.
Peki bu yol haritasının, bu eylem planının temel taşları neler o zaman? Kaynaklarda ilk göze çarpan şey, e, diaspora içindeki o dağınık yapıların bir araya getirilmesi gerekliliği. Yani küresel ölçekte bir koordinasyon ağı kurulması.
Evet, eşgüdüm şart.
Farklı ülkelerdeki çabaların birleştirilmesi ve mesajın tutarlı olması isteniyor anladığım kadarıyla. Özellikle insan hakları eksenli, hani evrensel değerlere seslenen bir mesaj.
Bu birlik çağrısı çok kritik. Zira belgeler ancak bu şekilde Çin gibi, yani devasa bir güce karşı anlamlı bir ses çıkarılabileceğini ima ediyor.
Hı hı.
Farklı coğrafyalardaki belki de farklı öncelikleri olan grupların ortak bir zeminde buluşması gerekiyor. Dünya Uygur Kongresi gibi mevcut yapıların belki daha da kapsayıcı olması.
Daha da güçlendirilmesi yani.
Aynen. Tabii bu birliğin sağlanmasındaki potansiyel zorluklara da ne bileyim farklı görüşler, coğrafi uzaklık falan üstü kapalı da olsa değiniliyor sanki.
Şimdi bayağı ilginç bir noktaya geliyoruz. Kişisel tanıklıkların gücü ve bunların uluslararası alana taşınması meselesi.
Evet, o çok önemli.
Analizler, kamplardan sağ kurtulanların veya işte yakınları orada olanların hikayelerinin sadece anlatılmasının değil, bayağı profesyonelce kaydedilip çok dilli altyazılarla küresel platformlarda yayılmasını öneriyor.
Hatta şey diyorlar, YouTube, Instagram, TikTok gibi mecralarda.
Evet, evet. Etkileyici kısa videolar hazırlanması tavsiye ediliyor. Tabii bu kadar ciddi bir konunun o platformlarda nasıl işleneceği de ayrı bir strateji gerektirir, orası ayrı.
Burada asıl büyüleyici olan şey, bireysel acının kolektif bir güce dönüşme potansiyeli.
Kaynakların işaret ettiği gibi bu tanıklıklar sadece duygusal bir etki yaratmıyor.
Hı hı.
Organize dosyalar halinde uluslararası medyaya, insan hakları örgütlerine, hatta hükümetlere sunulduğunda resmi söylemleri sarsacak somut kanıtlara dönüşüyorlar.
Yani kamuoyunu harekete geçirme potansiyeli var.
Kesinlikle. Karar alıcıları etkileme potansiyeli taşıyorlar.
Anlaşılan o ki tanıklıklar tek başına yetmiyor, bunu bir şekilde politik güce dönüştürmek lazım. Analizler burada lobi faaliyetlerinin altını çiziyor, değil mi?
Aynen öyle. A B D Kongresi, Avrupa Parlamentosu gibi kilit merkezlerde düzenli ve doğru bilgi akışı sağlamak.
Bir de e, ilginç bir öneri daha var. Tibetliler veya Hong Konglu aktivistler gibi hani benzer baskılarla mücadele eden diğer gruplarla stratejik ittifaklar kurmak. Güç birliği yapmak yani.
Evet, bu da önemli bir nokta. Ve bu siyasi baskı çabalarının yanında daha uzun soluklu ama belki de daha derinden etkileyen bir başka alan daha var. Akademi ve kültür.
Nasıl yani?
Yani konunun üniversitelerde araştırma konusu olması, yeni nesillerin bu konuda bilgilenmesi ve sanatın bir yumuşak güç olarak kullanılması öneriliyor.
Hmm, yumuşak güç derken?
Yani kültürel etki ve cazibe yoluyla uluslararası kamuoyunu şekillendirme aracı olarak sanatın kullanılması öneriliyor. Bu, meselenin sadece politik değil, aynı zamanda insani ve kültürel bir boyutunun olduğunu da vurguluyor.
Kültürel etki önemli ama kaynaklar çok daha e, doğrudan bir baskı aracına da dikkat çekiyor. Ekonomi.
Evet.
Diplomatik çabalar belki bir yerde tıkanabilirken ekonomik damara basmanın daha etkili olabileceği savunuluyor.
Kesinlikle. Burada önerilen şey, özellikle Uygur zorla çalıştırmasıyla bağlantılı olduğu iddia edilen küresel markaların, kaynaklarda H and M, Nike, Xiaomi gibi isimler geçiyor mesela, ifşa edilmesi.
Yani isim vererek.
Evet ve bu şirketler üzerinde kamuoyu baskısı oluşturulması, Made in Xinjiang etiketli ürünlere karşı küresel bir farkındalık kampanyası yürütülmesi. Hatta daha da ileri gidip yatırımcıları ve finans kuruluşlarına hedef alarak şirketler üzerinde daha yapısal baskı kurulması bile tavsiye ediliyor.
Tüketiciye aslında şu soruyu sordurmak: bu ürünü kim, hangi koşullarda üretti?
Aynen öyle. O basit ama etkili soru.
Tüm bunlara ek olarak bir de Çin'in o güçlü propaganda makinesine karşı koyacak bir medya stratejisinin gerekliliği de vurgulanıyor tabii.
Tabii o da lazım.
Batılı gözetecilerle işbirliği yapmak, sosyal medyada gündem yaratabilecek, dijital araçları iyi kullanan genç aktivist yetiştirmek gibi somut adımlar sıralanıyor. Bu da bizi son önemli noktaya getiriyor galiba. Diaspora gençliğine yatırım.
Evet, bu çok kritik. Ve bu sadece burs sağlamak falan değil. Analizlere göre gençleri geleceğin donanımlı savunucuları haline getirmek gerekiyor.
Ne gibi yetenekler mesela?
Dil becerileri, dijital okuryazarlık, uluslararası hukuk bilgisi, farklı kültürlerle iletişim kurma ve tabii ki etkili kampanya yönetimi gibi yeteneklerle donatılmaları gerektiği anlaşılıyor.
Bu, mücadelenin sürdürülebilirliği için olmazsa olmaz bir yatırım.
Peki, tüm bu stratejileri şöyle bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Bana öyle geliyor ki kaynakların temel mesajı şu: Uygur diasporasının omuzlarında gerçekten muazzam bir sorumluluk var.
Evet, çok büyük.
Ve bu sesi dünyaya duyurmak için sadece duygusal bağlılık yetmiyor, soğukkanlı bir strateji, sarsılmaz bir birlik ve uluslararası kamuoyuna hitap edebilen ortak bir dil gerekiyor.
Ve belgelerin altını çizdiği gibi, iyi organize edilmiş ve kanıtlara dayanan hakikat, yani örgütlü hakikat, ne kadar güçlü olursa olsun, baskıcı rejimler karşısında bile bir yankı uyandırabilir.
Hı hı.
Bu ses güçlendikçe demokratik ülkeler arasında bir vicdan koalisyonunun filizlenebileceği ve Çin'e karşı daha ilkeli, daha somut bir duruşun ortaya çıkabileceği öngörülüyor. Yani sessizliğin kırılması hedefleniyor.
Bu analizi sizinle paylaştıktan sonra dinleyicilerimizin üzerinde düşünmesi için belki de şu soru akılda kalabilir. Önerilen bu farklı stratejilerin işte lobi, kültürel direniş, ekonomik baskı, tanıklıkların kullanılması gibi etkinliği hedeflenen farklı ülkelere veya kitlelere, yani hükümetler, şirketler, genel kamuoyu gibi nasıl farklılık gösterebilir?
Evet, bu önemli bir soru.
Ve bu stratejiler arasında kurulması gereken denge, günümüzdeki uluslararası savunuculuk çabalarının doğası hakkında bize acaba ne anlatıyor?